Erdoğan sahaya indi, seçim startı verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Adana'daki Gençlik Şöleni'ne katıldı. otuz üç bin kişilik stadyumu dolduran A K P'lilerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ilgisi büyük oldu. C H P'nin İstanbul Maltepe'deki mitingine karşılık Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da Adana'daki Gençlik Şöleni'ne katıldı. otuz üç bin kişilik stadyumu dolduran A K P'lilerin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ilgisi büyük oldu. Yaz aylarının gelmesiyle başlayan miting maratonları seçimlerin de startının verildiği yorumlarını beraberinde getirdi. Stadın tribünlerinin tamamına yakını, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması öncesinde doldu. Tribünlerde, iki bin yirmi üç yazılı afişlerin arasına üzerinde, izle izle bizi sonuna kadar, yollar gidilecek Fizan'a kadar, yazılı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın posteri açıldı. Türk bayrakları ve A K P flamalarıyla süslenen statta koreografi ve konserler için de hazırlıklar tamamlandı. Bir gençlik şöleni, N D E, Erdem Kınay, Uğur Işılak, Tuğçe Kandemir ve Oğuzhan Koç da sahne aldı. Etkinlikte yaptığı konuşmada İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i hedef alan Cumhurbaşkanı, otuz üç yıl Osmanlı'yı bir karış toprak kaybetmeden yöneten Abdülhamit'e dil uzatmak haddini aşmaktır ve bu millet haddini bildirecektir. Meral Hanım sen kim, Abdülhamit'e dil uzatmak kim ifadelerini kullandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması şöyle. Bana sizler gibi yol arkadaşları, sizler gibi imanlı yol arkadaşları verdiği için Rabbime hamd ediyorum. Siz Türkiye'yi hedeflerine ulaştıracak, değiştirecek gençliksiniz. Varsın birileri Gezi olaylarını Abdülhamit'in devrilişine benzetsin. Sultan Abdülhamit'e dil uzatan hanımefendiye şunu sormak lazım, Osmanlı'yı bir karış toprak kaybetmeden yöneten Abdülhamit'e dil uzatmak haddini aşmaktır ve bu millet haddini bildirecektir. Meral Hanım sen kim, Abdülhamit'e dil uzatmak kim? Bu akşam buradan ilk sinyali veriyorum. Siz bizim kırk yıllık siyasi mücadelemiz ve yirmi yıllık iktidarımızda temellerini attığımız büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasını, iki bin elli üç vizyonuyla taçlandıracak gençliksiniz. Her birinizin kalbimizde, zihnimizde ayrı, özel, eşsiz bir yeri var, bu bakımdan karşımdaki gençliği Allah için seviyorum. Sizin gibi bir gençliğe sahip olduğumuz için de Allah'a hamd ediyorum. iki bin yirmi üçe hazır mıyız? Tüm arkadaşlarınıza bu akşamın coşkusunu iletmeye hazır mıyız? iki bin yirmi üçün neticesini ben sizin gözlerinizde okuyorum. Bu kararlılığınız, devamlılığınız inşallah iki bin yirmi üç ile birlikte yeni bir dönemi başlatacak ve sizlerle birlikte aldığımız emaneti doruğuna yerleştireceğiz. Şimdi sizlerle stadyumun burasında, az önce stadyumun dışında yine on binlere hitap ettim. Gençlikte durmak gerilemektir, gerilemek yıkılmaktır, yıkılmak ölmekten beterdir. Sürekli ileriye, daha ileriye, hep ileriye doğru gitmek, hep yukarıya doğru tırmanmak, zirveden gözünü ayırmamaktır. Bugün İsveç Başbakanı, Finlandiya Cumhurbaşkanı, ardından NATO Genel Sekreteri ile görüştüm. Dün İngiltere Başbakanı ile görüştüm. Rusya-Ukrayna Savaşı ve ikili ilişkilerimizi konuştuk. Bugün dünyada dijital mecralara hapsedilmiş, kariyer arayışında bir gençlik profili öne çıkmaktadır. Biz her fırsatta imandır ol cevher ki, ilahi ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür.
Biz bu gerçeği Kasımpaşa'dan çıkıp, Cumhurbaşkanlığına uzanan safhada gördük. Bay Kemal tankların arasından gelip, geçip Bakırköy Belediyesi'ne sığınmıştı. Hatırlayın onları, çünkü o günden bugüne yedi yıl geçti. Çağrıyı yaptık, meydanlara, dedik ve gençlik meydanlara yürüdü. Türkiye'nin genelinde elde ettiği her kazanım gençlerimizin ortaya koyduğu onurlu duruşları, elde ettikleri başarıları sayesindedir. Şimdi karşımda Teknofe gençliğini görüyorum. İnşallah Teknofe gençliğiyle iki bin yirmi üç seçimlerine yürüyoruz. Birileri süresi anlık, saatlik, günlük, hadi bilemediniz haftalık olan yalanlarla kendilerini avuturken biz on yıl, otuz yıl, elli yıl, yetmiş yıl sonrasının Türkiye'sini konuşuyoruz. Bunu da kendi kendimize yapmıyoruz. Tiyatrovari şovlarla kendi kendimizi kandırmıyoruz. Tüm hayallerimizi, sizlerle gençlerimizle birlikte kuruyoruz. Tüm hedeflerimizi gençlerimizle belirliyoruz. Hazırlıklarımızı buna göre yapıyoruz. Bizim bir derdimiz, aşkımız var, şu stad Adana'ya bizim eserimizdir. Burayı biz inşa ettik, Adana'ya, buyurun emrinizdedir, dedik. Biz hizmet siyasetiyle yola çıktık. Eser siyasetiyle yola çıktık. Unutmayın, eşek olur kalır semeri, insan ölür kalır eseri. Biz bununla varız. İnşallah bundan sonraki hedeflerimizi sizlerle birlikte hayata geçireceğiz.